Çok mümkünmüş gibi görünmüyor. Bunu şimdiden böyle talep etmek iyi olmaz mı? Yani asgari ücreti yılda en az iki defa, belirlemek. Böyle bir fikre nasıl yaklaşırsınız?
Çok söyledi.
Evet.
Çok doğru. Bizim DİSK olarak bu süreçte talebimiz özellikle asgari ücretin yüksek enflasyon döneminde, yani asgari ücret %10'un altına düşene kadar yüksek enflasyonlu dönemde asgari ücretin yılda 4 kez belirlenmesi ve güncellenmesi gerektiği yönünde. Bunu özellikle geçtiğimiz yılın başından itibaren ifade ediyoruz. Çünkü gerçekten bu yüksek enflasyon karşısında hele de vergi yüküyle birlikte alım gücünün gerilediği ve yapılan asgari ücrete ve bütün ücretlere yapılan artışların bu yüksek enflasyon karşısında çok değil, en fazla 1-2 ay içerisinde bu artışın anlamını yitirdiğini görüyoruz. O nedenle enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde evet asgari ücret yılda 4 kez belirlenmeli ve enflasyon karşısında, dolar kuru karşısında, alım gücünün gerilemesi karşısında asgari ücretin ve bütün ücretlerin bu kayıpların giderileceği biçimde ve büyümeden payını alacak biçimde. Çünkü hep büyüme rakamları açıklanıyor ya, Türkiye şu kadar büyüyor, bu kadar büyüyor ama biraz önce rakamı söyledim. Türkiye işçi sınıfının emeği, alın teri üzerinden büyüyor Türkiye ekonomisi ama bu büyümeden payını alamayan işçi sınıfı, emekçiler, emekliler var. Dolayısıyla büyümeden de payını alacak biçimde asgari ücret mutlaka %10'un altına düşene kadar enflasyon yılda 4 kez revize edilmeli. Bütün bu kayıplar giderilerek belirlenmelidir ki bu hem gelir dağılımı adaletsizliğine bir nebze çözüm olabilsin hem de çalışanların, ücretli geçinenlerin bu kayıpları giderilebilsin.
Evet. Arzu Başkan, tabii bunu her buluşmamızda konuşuyoruz. Türkiye'de ücretli sayısı inanılmaz boyutlarda. Yani Türkiye tam bir ücretli toplumu. Buna karşılık örgütsüz bir ücretli toplumu. Sendikalı olanların sayısı yani 1-1,5 milyonu ya buluyor ya bulmuyor. Toplu sözleşme grev hakkı, yani grev hakkı hiç kullanılmıyor zaten. Geçenlerde Aziz Çelik bir makalesinde bundan söz etti. Neredeyse grev yapılmaz durumda. Toplu sözleşme hakkını kullanabilen çok az. Bu ancak muhtelif kamu işyerlerinde, belediyelerde ve çok sınırlı sayıda özel, büyük özel işyerlerinde kullanılabiliyor. Dolayısıyla tamamen işverenin insafına kalmış bir işçi kesiminden bahsediyoruz ve tek tutamakta asgari ücret. Asgari ücretin dolayısıyla bu kadar kilit rol oynadığı bir döneme geldik çattık. Şimdi bu sene de seçim senesi. Tabii seçim bir anlamda asgari ücretin yukarı çekilmesi için bir fırsat da, yani bunu çalışanlar mutlaka kullanırlar, kullanmalılar da.
Bunu da dikkate alarak sendikalar arasında, konfederasyonlar arasında bir iletişim var mı? Aralık ayında başlayacak görüşmeler. Türk İş temsil ediyor asgari ücret masasında bütün çalışan sınıfı, sizleri katmıyorlar. Bu konuda bir iletişim var mı? Siz beklentilerinizi nasıl ortaya koyuyorsunuz? Bunu Türk İş'e bildiriyor musunuz? Sizi dinliyorlar mı? Bunları bir duyalım sizden.
Tabii asgari ücret gerçekten bizim ülkemiz için çok önemli. Bunun nedeni asgari ücretin bir ortalama ücret olması. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Sizin de vurguladığınız gibi özellikle Türkiye'de sendikalaşmanın ve sendikal hakların kullanımının önünde toplu iş sözleşmesi ve grev hakkı başta olmak üzere çok büyük engeller olduğu için işçi sınıfının, ücretlilerin bir ücretliler toplumu haline gelmiş olan bir Türkiye'de ücretiyle geçinenlerin bu kriz karşısında, bu bölüşüm krizi karşısında emeğini, ekmeğini koruyabilmesinin tek yolu sendikadır, örgütlü olabilmesidir. Ama bu konudaki engeller ve bugün sendikalaşma oranının resmi rakam %14 ama kayıt dışıyla birlikte %13'lerde olduğu, ama daha önemlisi toplu iş sözleşmesi kapsamının %7,5 olduğu bir ülkeden söz ediyoruz. Özel sektörde toplu iş sözleşmesi kapsamımız %5,5'lara kadar geriliyor. Yani özel sektörde her 100 işçiden 95'i hiçbir sendikal hakkını kullanamıyor toplu sözleşme kapsamı dışında. Ve bir ülkede eğer sendikalaşma oranı, toplu iş sözleşmesi kapsamı ne kadar düşükse o ülkede asgari ücretle çalışanların oranı artar. Ve bugün Türkiye'de biz bunu yaşıyoruz. Bir asgari ücretliler toplumu haline geldik. O nedenle de Türkiye'de asgari ücreti biz çok fazla konuşuyoruz. Yani dünyanın birçok ülkesinde asgari ücret bu kadar çok konuşulmaz. Çünkü sembolik bir ücrettir. Yani çalışanların %2'si, 3'ü, 5'i sadece asgari ücretle çalışır. Ama bizde asgari ücret ve civarında ücret alanların oranı %50'yi çoktan geçti. Dolayısıyla biz aslında asgari ücreti konuşurken bir ortalama ücreti konuşuyoruz. Yine Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu masası kurulacak. Biz DİSK olarak Aralık'ın ilk haftasında her yıl olduğu gibi asgari ücretle ilgili talebimizi, rakam önerimiz de dahil olmak üzere bilimsel verilerle bütün kamuoyuyla paylaşacağız ve bunun mücadelesini vereceğiz masada olmamamıza rağmen. Ama tekrar altını çizmek istiyorum ki temel meselemiz Türkiye'nin bir asgari ücretliler toplumu olmaktan kurtarılması ve asgari ücretin ne kadar arttığı değil, o ücretle ne kadar ne alabildiğimiz, alım gücüdür asgari ücretin esas önemli olan yanı. Dolayısıyla Türkiye'nin bir asgari ücretliler toplumu olmaktan kurtarılmasının yolu sendikalaşmanın, toplu sözleşme ve grev hakkının kullanımının önündeki engellerin kaldırılmasından geçiyor. Ve özellikle de asgari ücretin alım gücünü koruyacak bir düzenlemeye ihtiyaç var.
Masada Türk İş var. Evet, bütün ücretli çalışanları, işçi sınıfını en çok üyeye sahip konfederasyon olarak Türk İş temsil ediyor. Ama biz her dönem konfederasyonlarla zaman zaman ortak açıklamalar da yapıyoruz biliyorsunuz. Hem asgari ücret konusunda hem vergi konusunda. Bu dönemde de yine mutlaka önümüzdeki günlerde temaslarımız olacak ve Türk İş'e, masadaki konfederasyon olarak Türk İş'e biz taleplerimizi, olması gerekeni yine ifade edeceğiz, paylaşacağız ve ortak bir mücadele sürecini hayata geçirmek için de adımlarımızı atacağız. Aynı zamanda tabii iş yerlerinden alanlara, meydanlara kadar DİSK insanca yaşayacak bir asgari ücret için mücadelesini sürdürüyor ve bundan sonraki günlerde de bu konuda verdiğimiz mücadeleye devam edeceğiz. Ama asıl mesele burada gerçekten Türkiye'nin bir asgari ücretliler toplumu olmaktan çıkarılabilmesidir. Esas meselemiz ürettiğimiz değerden payımızı alabildiğimiz ve bunun da güvence altında olduğu, ki bunun tek yolu sendikalaşmadır, bir çalışma hayatını kurmak ve bunun mücadelesini veriyoruz. Yoksa gerçekten asgari ücret, şimdi seçime gidiyor Türkiye ve belli ki hükümet, iktidar bu konuda belki de her zamankinden daha bonkör davranacak, tırnak içerisinde söylüyorum. Belki son işte Cumhurbaşkanı bir rakam açıklayacak yine, zaten son zamanlarda Cumhurbaşkanı açıklar oldu asgari ücreti, oysa ki tespit komisyonu var. Fakat burada gerçekten asgari ücretin artması değil konu, sadece bu ücretle ne kadar ne alabildiğimiz, yani alım gücüdür. Çünkü asgari ücret yıl ortasında güncellendi. Biz o zaman da söylemiştik bu rakamla yıl sonuna kadar mümkün değil, yaşanmaz diye. Ama 5500 liraya çıktı asgari ücret Temmuz ayında. Fakat biz bir yıl önceki asgari ücret bunun yarısıydı. Çok daha fazla şey alabiliyorduk. Şu an iki katına çıkmış bir asgari ücret var rakam olarak. Ama o asgari ücretle insanların ayın sonunu getirebilmesi mümkün değil. Biz DİSK olarak bu konuda önümüzdeki hafta Aralık ayı başında hem rakamımızı hem önerilerimizi hem de mücadele programımızı paylaşacağız ve bu konuda gerçekten insanca yaşayacak bir ücretin belirlenmesi ve bunun alım gücünün korunabilmesi açısından taleplerimizle bu süreçte alanlarda, iş yerlerinde bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ama sadece asgari ücrete de değil, tüm ücretlere asgari ücrete artış oranı kadar artış yapılması ve tabii bu arada emekli aylıklarını da atlamamak lazım. Çünkü Türkiye'de çok vahim bir tablo var emekli aylıkları konusunda. En düşük emekli aylığı 3500 lira bugün Türkiye'de. Bunu övünerek ifade ediyor siyasi iktidar. Oysa bu utanılması gereken bir itiraftır aslında. Bu ülkenin emeklisine nasıl bir yaşam verdiğini, sağladığını göstermesi açısından son derece önemli. En düşük emekli aylığının da asgari ücret düzeyine yükseltilmesi ve bütün emekli aylıklarının da aynı oranda artırılması gerektiğini de özellikle ifade etmek isterim.
Evet, Temmuz ayında 5500 lira net asgari ücrete karar verildi.
O günden bu yana galiba enflasyonda bir, yani Aralık, daha Kasım Aralık sonuçları açıklanmadı ama 20 puan bir artış söz konusu olsa bir kere bunu telafi etmesi lazım yeni asgari ücretin. Ama dediğiniz gibi hükümet seçim konjonktüründe olduğumuz için biraz eli bol davranacak gibi, bakalım, bunu da ifade ediyorlar. Fakat siz henüz bir rakam ifade etmiyorsunuz. Bunu çalışmaların sonucunda telaffuz etmeyi tercih ediyorsunuz. Peki şöyle bir şey var. Çalışma Bakanı ifade etti. Primlerden hükümet feragat ederek işçinin eline geçen parayı artırmayı düşünüyor. Bu sizce benimsenebilir bir yöntem mi? SGK'yı biraz zor duruma sokmaz mı? SGK'da son tahlilde çalışanların faydalandıkları